Kaptan Shell 420 nokta çekiyor.
Kanka 6 GB diyor.
Anasını amına
Zaten tüm parayı harcadım zaten ya alamam.
Bastınız mı RAMOO'mu?
Bunlar full herhalde ya.
Seni mi kıracağım lan Kuzi Dagger? Bas dediğinde basarım. Yazını gördüğümde basarım.
Yandı amına.
Böyle koydum, değiştirmeyeyim kanka. Bas dediğinde basarım. Bir daha bir daha. Şimdi bas yaz göreyim öyle. Bastım. Yandı. Emre uğursuz geldi birader gece gece ya. Oo.
Sana niye bastırıyorsak ya?
Ne oldu ki yani?
Kendine hayrın yok ki amına koyayım. Uğursuzsun harbiden sen.
Allah cezanızı versin sizin, tamam mı?
Allah rahmet eylesin ya.
Her şeyi basar, klana bir şey basmaya gelince hepsini yaktı amına koyayım. Deterlerin hepsini yaktı.
Yaralı
<laughs>
Niye seni Raum diyor abi?
<laughs>
Girecek miyiz? Giremeyeceğiz değil mi biz?
Aste kaste yakılan mı kurmuşlar? Kurarlar kardeş. Sakın aldanıp okulana girme ha.
Yeşil. Yeşil burada mı?
Seni kahretsin, TL'm de bana ya.
Ne?
Niye nerede?
Beni mi takip ediyorsun? Deli olan. Rons artı 7 göğüslük artı 190 Trial.
Orada kim komut verecek ya?
Hop, Raum
Bunlar full mü?
2 2K 3K falan da işte 5-6K'sı vardı 7 olsun. Artı 7 Trial 2 GB mi? Şey, 120 M. Bu da koy birader 150 M.
Oğlum.
Tamam dayı, bu pazarı da kurduk. Şimdi Midlord zamanı. Ne demek yer yok ya amına koyayım.
Sound resumed.
Birader ne demek yer yok ya?
Ha Rama var lan doğru ya. Rama'yı alsanıza.
Neyse ben girmeyeceğim ya.
Kaç kişi var?
Numara 180.
Arkaya gel Ramo.
Reis soksun ya.
Kaç kişilik yer var?
Bir kişi eksik diyorlardı en son.
Hayda. Bizim kurye biriniz girer misiniz?
Bakalım arka taraf. Kadvenler var la. Kadvenler de.
Microphone muted.
Kanka arkaya geleceğiniz mi? Duralım mı yoksa girelim mi bir partiye?
Kurun partiyi Mustafa, girmeyin bir partiye.
Ne?
Tamsın zaten. Niye partiye giriyorsunuz?
Hani kimse yok ki kardeşim arkada. Hani
Oğlum iki Alper'i sen o ben yokum bile.
Bir dakika bir dakika. Nasıl sen yoksun ya?
User was moved out of your channel.
Niye yoksun birader?
herkes AFK baksana.
Kanka tamam, bizim çocuk gel bizim şeye gel, bizim çocukları al, 3-4 kişiyiz.
Tam İbo'yu aldım bir de ben.
Tamam al beni de Ramo baba. Bir de bizim Leonardo var, bir de Yeşil var. Yoksa yer.
Şu an kim yok, partide olmayan var mı beyler?
Gazelle yok herhalde. Gazelle burada mısın?
İbo'yu almadın kanka Kuri'de.
Okan.
Kanka şey burada mısın sen? Gazelle. Tamam Gazelle ile birlikte şu an fullüz. Şu an parti hazır. Bir İbo gelecek sadece. Okan bir baksana bir İbo'ya geldi mi?
İbo.
Hoş geldiniz odasına.
User disconnected from your channel.
Kanka ben anlamadım ki kim kim olduk ya.
User joined your channel.
Kanki bizim şeylere yer yok o zaman değil mi?
İbo geldi mi?
Abi
Jess sen misin Maynard?
benim sesim gelmiyor mu ya? Alo.
Disconnected. Connected.
Demedi.
İbo.
He.
Almadı mı sizi?
Hayır.
Kaç kişi oğlum zaten partisi full gibi duruyor.
RAMOOO sen girdin mi partiye?
Evet.
Sen kuruya girsene kanka.
Dur İbo girsin o zaman ona ya. Ne yapayım amına.
Sen oyna, sen oyna. Tamam kuruya gir. Sen oyna.
Yok be kendi oynasın İbo ya. Tamam İbo sen gir gel. Gel Gues Wu'ya gelsene.
Oğlum Haradrim ne yaptı lan itemlerini?
Connected.
Sattı mı?
Channel switched.
Ne oldu?
Alo.
Boşaltmış çarı.
Sound muted.
Efendim kanka.
Kanki ne oldu şimdi ben anlamadım abi. Bizi 4 kişi izledim.
Yok kanka biz 6 kişiydik. 2 kişi lazımdı. Sen geldin 7 olduk. İbo geldi Maynard 8 olduk işte.
Tam benim yerime bizim İbo'yu al o zaman.
Tamam alayım. Niki ne?
Kuri.
Kim?
Kuri Kuri.
Kuri mi? Tamam arkaya gelsin kanka alayım arka dörde. Nerede Kuri ben göremiyorum ama.
PM atsana direkt. Direkt Kuri kanka ya.
Yok atılmıyor.
Dur söylüyorum ben.
Büyük harflerle yazdım. Heh,
İle, ile, ile,
aldım aldım. Arkaya gelsenize beyler kim yok?
Sound muted. Sound resumed.
Amına koyayım.
Çıkış.
Gene yerimizi verdik bedava ya.
Lan TS'si ne ya?
VS U.
TS ne?
Oğlum gelin biz de üçümüz vuralım ya yeşil. Şey.
Kanka sarmaz 3 kişi ya.
Değil mi?
Gap deneyeceğim şimdi.
Yok kanka ya.
Ramo denedin mi şeyi?
Atlasana alttan. Ramo.
He?
TS'lerini atsana alttan.
Ya yazdın mı?
Yazmadı yazmadı. Ha.
RAMOO bastı mı RAMOO?
Evet yandı yandı.
User entered your channel.
İbo.
He.
Phoenix satılmıyor ya. Bakayım pazarda ne kadar.
User disconnected from your channel.
Gel parti kurdum gel. Gelin parti kurdum seri.
Yok be abi ya.
Kanka kimle vuracağız? Vallahi zevk alamayız ya. Kanser oluruz amına.
Afrodit de burada.
Yok yok.
Yok abi. Satılmıyor.
Ne yapacağız amına?
Satılmıyorsa 9'a at Oğuz ya.
Yok ya.
Kanka <clears throat> bir tane Shadow Peace KC'li çeksem mi ya? Çekeyim ya.
Amına koyayım ya.
Attım ya amına koyayım 5 GB.
He?
Attım 5 GB.
Kanka ondan şey alacağım da Gaptaş alacağım.
Ha.
KC ile mi alsam onu, şeyle mi alsam? Kill Quest'le mi?
Bir quest de tabii ki.
Yok.
Bir yandan koyayım bakayım pazara kanka. 750'ye koyayım sat gider değil mi?
Koy kanka işte. Nereden çıkıyor bu ya? Bir tane gaptaşı bulayım. Deneyeceğim mi?
Yok ben denemem öyle şey.
E dene lan, ne olur.
Benim öyle şeylere şansım yok kanka.
Ben denerim istiyorsan.
Pazarda gaptaşı var mı? Baksana bir tane bak. Bakayım. Nerede?
5 GB.
Al. Atım senin 5 GB alsana mı?
At.
Yine uyku yok gözümde, zifiriyim bir yerlerde. Dur, geri döndür beni sen de. Ölüm olsa götür beni.
İçtiğim şaraptı hayalin, yakar bir sigara biterim.
Al.
Dumanında seni çekerim, içime seni çekerim. İçtiğim şaraptı hayalin, yakar bir sigara biterim. Dumanında
Memo Reis.
Efendim?
Gel sen de ne, gel gel.
Hayatta denemem. Ben kendim bir nom yaktım oğlum ben.
Olsun mu abi?
Yok kardeşim sen dene.
Ben deneyeyim istiyorsan.
Kaçta deneyeceksin?
Biri deneyeceğim ya.
Sen GAP deniyorsun değil mi?
He abi ya. Bas deyince basarım.
Ben hiçbir şey demem kardeşim. Ne zaman kendini hazırsa o zaman bas.
Oğuz sen söyle lan.
Yok kanka sen de.
İçimden geçeni söyleyeyim peki.
Ramo sen söyle.
Ney?
Bas deyince basıyorum.
İçimden geçeni söyleyeyim mi?
Dur abi söyleme dur.
Tamam.
4 3 2 1 Bas.
Blazing.
Adaman.
Komple yandı.
Yani
Amına koyayım ya.
yanıyor abi, bizde yanıyor, ben anlamadım. İbo'daki şansı kimse de yok.
Bizde yanıyor kanka. İyi bu. Ben de Windforce yandı.
Ben de bir nom yaktım. Ne güzel anasını server yakıyorsun.
Tamam amına koyayım böyle şu an.
Yok kanka yani olmuyor. Vallahi olmuyor.
Denedik en azından gene.
Tamam o da güzel.
Yine uyku yok gözümde, zifiriyim
Hadi ben kim geçer iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Geri döndür beni sen de.
User disconnected from your channel.
Ölüm olsa götür beni de. İçtiğim şaraptı hayalin, yakar bir sigara biterim. Dumanında seni çekerim, içime seni çekerim. İçtiğim şaraptı hayalin, yakar bir sigara biterim. Dumanında seni çekerim. Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmam sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle. Sönmüş ateşin külüyüm, zindan oldum hapisinde. Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmaz sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle. Sönmüş ateşin külüyüm, zindan.